Yaş ilerledikçe birçok kişi kaslarının güçsüzleştiğini, merdiven çıkarken zorlandığını veya günlük işlerde daha çabuk yorulduğunu fark eder. İşte bu durumun adı sarkopeni, yani yaşa bağlı kas kaybıdır. Eğer önlem alınmazsa basit hareketleri bile yapmak güçleşir, düşme ve sakatlanma riski artar. Ama endişelenmeyin. Çünkü doğru yaşam alışkanlıklarıyla sarkopeniyi büyük ölçüde yavaşlatmak, hatta etkilerini azaltmak mümkündür. Videomuza başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Eğer bu tür sağlık içeriklerini faydalı buluyorsanız, lütfen kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin ve görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bu destek hem bize güç verir hem de daha çok kişiye ulaşmamıza yardımcı olur. Bugünkü videomuzda yaşlılıkta kas kaybını önlemek ve kasları daha güçlü tutmak için uygulayabileceğiniz bilimsel ve etkili yöntemlerden bahsedeceğiz. Yaşam kalitenizi artıracak, günlük hareketlerinizi kolaylaştıracak ve daha dinç hissetmenizi sağlayacak yolları anlaşılır bir dille tek tek ele alacağız. Birinci yöntemimiz, dengeli ve yeterli beslenmeye özen göstermek. Çünkü kaslarınızın güçlü kalabilmesi için doğru besinlere ihtiyacı vardır. Yaş ilerledikçe vücudunuzun besinleri kullanma yeteneği azalır ve bu da kas kaybını hızlandırır. Eğer öğünlerinizde yeterli miktarda protein, vitamin ve mineral yoksa kaslarınız günden güne zayıflar. Ama doğru bir beslenme düzeniyle kas kaybını yavaşlatabilir. Hatta kaslarınızı daha uzun süre sağlıklı tutabilirsiniz. Özellikle protein, kasların temel yapı taşıdır. Yumurta, yoğurt, süt, peynir, tavuk, balık ve kuru baklagiller gibi yiyecekleri düzenli olarak tüketmek, kas sağlığı için olmazsa olmazdır. Araştırmalar, yeterli protein tüketen yaşlıların kas kaybını çok daha az yaşadığını ve günlük hareketlerde daha dinç kaldığını göstermektedir. Ayrıca yalnızca protein değil, vitamin ve mineraller de büyük önem taşır. Özellikle D vitamini ve kalsiyum, kasların güçlü çalışmasına ve kemiklerle uyum içinde hareket etmesine yardımcı olur. Bu nedenle süt ürünleri, yeşil yapraklı sebzeler ve balık sofralarınızdan eksik olmamalıdır. Bunun yanında bol sebze ve meyve tüketmek, kasları hem içeriden besler hem de bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Çünkü güçlü bir bağışıklık sistemi, vücudun iltihaplanmasını azaltır ve kaslarınızın daha sağlıklı kalmasına destek olur. Özellikle C vitamini bakımından zengin gıdalar, kasların onarım sürecini hızlandırır. Bir diğer önemli nokta ise yeterli enerji almak. Yaşlı bireyler bazen iştahsızlık yaşar ve öğünleri atlayabilir. Ancak bu durum kas kaybını hızlandırır. Günlük enerjinizi alabilmek için küçük, ama besleyici öğünler tüketmeye özen göstermelisiniz. Örneğin bir avuç fındık, bir dilim tam buğday ekmeği veya bir kase yoğurt hem kolay tüketilir hem de kaslarınıza ihtiyaç duyduğu desteği verir. Kısacası dengeli ve yeterli beslenmek, sarkopeniyi önlemenin en temel adımıdır. Sofranıza doğru yiyecekleri koyduğunuzda kaslarınız size güç, bedeniniz ise dinçlik olarak geri döner. İkinci yöntemimiz, düzenli egzersizi hayatınıza katmak. Çünkü kaslarınızı ne kadar doğru beslerseniz besleyin, onları kullanmadığınız sürece güçsüzleşir ve zamanla küçülür. Tıpkı kullanılmayan bir aletin paslanması gibi, hareket etmeyen kaslar da zayıflar. Yaş ilerledikçe kas kaybı hızlandığı için hareket etmek artık bir tercih değil, bir ihtiyaç haline gelir. Düzenli egzersiz yapmak, sarkopeniyi yavaşlatmanın ve kasları korumanın en etkili yollarından biridir. Egzersiz denilince aklınıza sadece ağır sporlar gelmesin. Yaşlı bireyler için uygun olan yürüyüş, hafif tempolu merdiven inip çıkma, ev içinde yapılan basit esneme hareketleri bile kas sağlığı üzerinde çok büyük etki bırakır. Özellikle kas direncini artıran egzersizler, yani küçük ağırlıklarla ya da lastik bantlarla yapılan hareketler, kas kaybını önlemede oldukça etkilidir. Hatta araştırmalar, haftada sadece iki üç gün yapılan basit direnç egzersizlerinin bile kas kütlesini koruduğunu ve günlük işlerde daha dinç kalmayı sağladığını göstermektedir. Ayrıca denge ve esneklik egzersizleri de unutulmamalıdır. Tai chi, hafif yoga hareketleri veya basit denge çalışmaları sadece kasları güçlendirmekle kalmaz, düşme riskini de azaltır. Çünkü sarkopeni ilerledikçe en büyük tehlikelerden biri denge kaybı ve düşmelerdir. Düzenli egzersiz sayesinde hem kas gücünüzü hem de denge kabiliyetinizi koruyarak güvenle hareket edebilirsiniz. Günlük yaşamda da küçük adımlarla egzersiz yapabilirsiniz. Asansör yerine merdiven kullanmak, markete yürüyerek gitmek, ev işlerini aktif bir şekilde yapmak bile kaslarınıza büyük katkı sağlar. Yani spor salonuna gitmenize gerek yok, evinizde ya da mahallenizde atacağınız küçük adımlar kaslarınıza büyük fayda sağlar. Kısacası, hareket eden kas güçlü kalır, kullanılmayan kas ise erir. Düzenli egzersizi hayatınızın bir parçası haline getirirseniz hem kaslarınızı hem de yaşam enerjinizi koruyabilirsiniz. Üçüncü yöntemimiz, yeterli ve kaliteli uykuya özen göstermek. Çünkü kas sağlığı yalnızca gündüz yaptığınız egzersizler veya yediğiniz besinlerle değil, gece uyurken vücudunuza nasıl bir dinlenme fırsatı verdiğinizle de doğrudan ilgilidir. Uyku, adeta vücudun bakım ve onarım sürecidir. Özellikle derin uyku evrelerinde kaslar kendini yeniler, Dokular onarılır ve kas gücünü koruyan hormonlar salgılanır. Eğer uyku yeterli olmazsa, bu doğal süreç sekteye uğrar ve kaslar hızla zayıflamaya başlar. Bu durumda sarkopeninin ilerlemesine zemin hazırlar. Yaş ilerledikçe uyku sorunları daha sık görülür. Gece boyunca sık sık uyanmak, sabah çok erken kalkmak ya da derin uykuya dalamamak yaşlılarda yaygın problemlerdendir. Bu sorunlar yalnızca dinçliği azaltmaz, aynı zamanda kasların toparlanma sürecini de engeller. Oysa düzenli ve kaliteli uyku uyuyan yaşlı bireylerde, kas kaybının daha yavaş ilerlediği ve günlük yaşamda daha enerjik oldukları bilimsel araştırmalarla ortaya konmuştur. Peki uyku kalitesini artırmak için neler yapılabilir? Öncelikle, her gün aynı saatlerde uyumaya ve uyanmaya özen göstermek çok önemlidir. Bu, vücudun biyolojik saatini düzenler ve uykuya geçişi kolaylaştırır. Yatmadan hemen önce ağır yemeklerden, kafein içeren çay ve kahveden ya da nikotin gibi uyarıcılardan uzak durmak gerekir. Çünkü bu tür alışkanlıklar gece uykusunu böler ve derin uykuya geçmeyi zorlaştırır. Ayrıca uyumadan önce zihni ve bedeni rahatlatacak küçük adımlar atmak faydalıdır. Ilık bir duş almak, hafif bir kitap okumak ya da derin nefes egzersizleri yapmak zihni sakinleştirir. Televizyon, telefon veya tablet gibi ekranlardan uzak durmak da çok önemlidir. Çünkü ekran ışığı uykuya geçişi geciktirir. Uyku ortamının sessiz, karanlık ve serin olmasına dikkat etmek de uyku kalitesini artıran unsurlardandır. Kısacası uyku yalnızca dinlenmek değil, kaslarınız için en güçlü ilaçlardan biridir. Düzenli, yeterli ve kaliteli uyku uyuyan yaşlı bireyler, uyumayanlara kıyasla daha güçlü kaslara, daha sağlam bir bağışıklığa ve daha enerjik bir vücuda sahip olur. Bu nedenle genç kalmanın ve sarkopeni yavaşlatmanın en etkili yollarından biri, sağlıklı bir uyku düzeni oluşturmaktır. Dördüncü yöntemimiz, vücut direncini artıracak ve kas kaybını yavaşlatacak destekleri ve alışkanlıkları günlük yaşamınıza dahil etmek. Yaş ilerledikçe kasların doğal olarak zayıflaması kaçınılmazdır. Ancak bazı yaşam tarzı alışkanlıkları ve doğal destekler bu süreci yavaşlatabilir. Öncelikle vücudun kasları onarmak ve güçlendirmek için ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineralleri almak çok önemlidir. Özellikle D vitamini ve kalsiyum sadece kemikler için değil, kasların sağlıklı çalışması ve kas kütlesinin korunması açısından kritik rol oynar. Yeterli D vitamini seviyeleri, kasların kasılma ve güç üretme kapasitesini artırır, eksiklik durumunda ise kas zayıflığı hızlanabilir. Bu nedenle güneş ışığından faydalanmak, özellikle sabah saatlerinde kısa yürüyüşler yapmak veya gerekli görülürse doktor önerisiyle takviye almak, yaşlı bireyler için büyük fark yaratır.
Bunun yanında protein destekleri ve bazı doğal takviyeler kas kütlesinin korunmasına yardımcı olur. Kaslar sürekli olarak proteinle beslenmeye ihtiyaç duyar. Yeterli alınmadığında kas lifleri zayıflar ve sarkopeni hızlanır. Yaşlı bireylerin günlük diyetlerinde yumurta, süt, yoğurt, peynir, balık, tavuk ve baklagiller gibi yüksek kaliteli protein kaynaklarına ağırlık vermesi gerekir. Ayrıca bazı durumlarda doktor kontrolünde whey proteini gibi ek destekler de kas kütlesini korumada etkili olabilir. Kas sağlığını korumak sadece beslenmeyle sınırlı değildir. Vücudu olumsuz etkileyen bazı alışkanlıklardan uzak durmak da çok önemlidir. Özellikle aşırı alkol tüketimi, sigara kullanımı ve kronik stres, kas proteinlerinin parçalanmasını hızlandırır ve sarkopeniyi tetikler. Bu nedenle yaşam tarzında bu olumsuz alışkanlıklardan uzak durmak, düzenli uyku ve rahatlama teknikleri uygulamak, kas kaybını önlemede etkili bir stratejidir. Son olarak yaşlı bireyler için kas kaybını önlemenin bir diğer yönü de küçük ama düzenli destekleyici hareketlerdir. Yalnızca ağır egzersizler değil, günlük hayat içinde yapılan hafif direnç çalışmaları, merdiven çıkmak, ev işlerini düzenli yapmak, kasları sürekli aktif tutar ve kaybı yavaşlatır. Bu sayede hem güç korunur hem de günlük yaşam aktivitelerinde bağımsızlık devam eder. Kısaca, dördüncü yöntemde kas sağlığınızı korumak için vücut ihtiyaçlarına uygun vitamin ve mineral desteği almak, yeterli protein tüketmek, olumsuz alışkanlıklardan kaçınmak ve kasları günlük küçük hareketlerle aktif tutmak yaşlı bireyler için en etkili stratejilerdir. Beşinci yöntemimiz, düzenli tıbbi kontroller ve hormon desteklerini takip etmek. Yaş ilerledikçe vücudumuzun hormonal dengesi değişir ve bu değişim kas kaybını hızlandırabilir, sarkopeni riskini artırabilir. Özellikle erkeklerde testosteron, kadınlarda östrojen ve her iki cinsiyette büyüme hormonu seviyeleri azalır. Bu nedenle düzenli doktor kontrolleri ile hormon seviyelerinizi takip etmek, yaşlı bireyler için kas sağlığını korumanın temel adımlarından biridir. Düzenli tıbbi kontroller sadece hormon takibi ile sınırlı değildir. Bu kontroller sırasında D vitamini, B on iki, kalsiyum ve diğer minerallerin seviyeleri de ölçülebilir. Bu vitamin ve mineral eksiklikleri kas sağlığını doğrudan etkiler. Örneğin, D vitamini eksikliği kas fonksiyonunu zayıflatır ve düşme riskini artırır.
Doktorunuzun önerisiyle bu eksiklikleri takip etmek ve gerekirse takviye almak, kaslarınızın güçlü kalmasına ve enerji seviyenizin yüksek tutulmasına yardımcı olur. Bazı durumlarda doktorunuz kişiye özel hormon takviyeleri veya destekleri önerebilir. Bu destekleri takip etmek sadece kas kaybını önlemekle kalmaz, aynı zamanda kemik sağlığınızı korur, genel enerji seviyenizi yükseltir ve yaşam kalitenizi artırır. Düzenli tıbbi kontroller ile alınan küçük önlemler büyük sorunların önüne geçebilir. Ayrıca tıbbi kontroller sırasında doktorunuz size uygun egzersiz planları, beslenme düzenlemeleri ve yaşam tarzı önerileri de verebilir. Bu öneriler sadece kas sağlığınızı değil, aynı zamanda kalp, kemik ve eklem sağlığınızı da destekler. Kısacası, vücudunuzun sinyallerini dikkate almak, düzenli kontrolleri aksatmamak ve hormon desteklerini takip etmek, sarkopeniyi önlemede hayati öneme sahiptir. Unutmayın, yaş ilerledikçe vücudunuzu yakından takip etmek, kaslarınızı korumak ve yaşam kalitenizi yükseltmek için en etkili yollardan biridir. Altıncı yöntemimiz, stres yönetimi ve ruh sağlığınıza özen göstermek. Yaş ilerledikçe günlük yaşamın temposu, geçmişe dair kaygılar ve günlük rutinler ruhsal sağlığımızı etkileyebilir ve maalesef kas kaybını hızlandırabilir, hormon dengesini bozabilir ve genel vücut direncini azaltabilir. Özellikle altmış yaş üstü bireylerde kronik stresin kas yapısını olumsuz etkilediği bilimsel olarak gösterilmiştir. Bu nedenle ruhunuzu ve zihninizi dinlendirmek, sarkopeniyi engellemenin en önemli adımlarından biridir. Gün içinde kendinize zaman ayırmak, nefes egzersizleri ve meditasyon yapmak, kısa yürüyüşlere çıkmak veya doğada vakit geçirmek stresi azaltır ve vücudunuzun hormon dengesini korur. Ayrıca sevdiğiniz hobilerle ilgilenmek, kitap okumak, müzik dinlemek, bahçe işleriyle uğraşmak veya sanatla meşgul olmak hem zihinsel hem de ruhsal sağlığınızı güçlendirir. Sosyal ilişkilerinizi sürdürmek de çok önemlidir. Aile, arkadaş veya komşularla sohbet etmek, sosyal etkinliklere katılmak, kendinizi değerli hissetmenizi sağlar ve depresyon riskini düşürür. Stres yönetimi, sadece zihinsel rahatlama sağlamakla kalmaz, kas sağlığınızı, kemik yoğunluğunuzu ve genel metabolizmanızı da destekler. Kronik stres, kortizol seviyelerini yükselterek kas dokusunun yıkımını hızlandırabilir. Bu nedenle ruhsal ve zihinsel sağlığınıza özen göstermek, sarkopeni ile mücadelede kritik bir stratejidir.
Düzenli olarak meditasyon yapmak, nefes tekniklerini uygulamak, sosyal bağları güçlendirmek ve keyif aldığınız aktivitelerle uğraşmak hem zihinsel hem de fiziksel sağlığınızı destekler. Unutmayın, küçük ama düzenli uygulamalar büyük fark yaratır. Kendinize özen göstermek, ruhunuzu beslemek ve stresi yönetmeyi öğrenmek, yaşam kalitenizi artırır ve yaşla birlikte enerjinizi korumanıza yardımcı olur. Düzenli zihinsel ve duygusal sağlık bakımı, sarkopeniye karşı güçlü bir savunma hattıdır ve yaşlılıkta hem bedeninizi hem de ruhunuzu korumanın anahtarıdır. Yedinci ve son yöntemimiz, dengeli sosyalleşme ve günlük rutinlerinizi aktif tutmaktır. Yaş ilerledikçe fiziksel sağlık kadar sosyal ve zihinsel bağların korunması da sarkopeniyi engellemede kritik bir rol oynar. Tek başına kalmak, monoton bir yaşam sürmek veya sosyal etkileşimden uzaklaşmak hem motivasyonu hem de kas aktivitesini azaltabilir. Bu durum, kas kaybını hızlandırırken genel sağlık üzerinde de olumsuz etkiler yaratır. Günlük hayatınıza küçük ama etkili sosyal aktiviteler eklemek çok önemlidir. Komşularınızla sohbet etmek, aile ziyaretleri yapmak, arkadaşlarla kısa yürüyüşler veya grup aktivitelerine katılmak hem ruhunuzu hem de bedeninizi canlandırır. Basit ev işleri yapmak, bahçe işleriyle uğraşmak veya hobilerinize zaman ayırmak bile kaslarınızı aktif tutar. Bu tür aktiviteler kas dokusunun korunmasına yardımcı olur, enerji seviyenizi artırır ve genel sağlık durumunuzu iyileştirir. Araştırmalar, aktif sosyal yaşam sürdüren yaşlı bireylerin hem fiziksel hem de zihinsel sağlıklarının daha güçlü olduğunu gösteriyor. Sosyal bağlar, stres seviyesini düşürürken motivasyonunuzu artırır ve sağlıklı yaşam alışkanlıklarını sürdürmenizi kolaylaştırır. Özellikle grup halinde yapılan aktiviteler sadece kaslarınızı değil, aynı zamanda denge ve koordinasyon becerilerinizi de geliştirir. Bu, düşme riskini azaltarak güvenli bir yaşam sürmenize katkı sağlar. Günlük rutininizi düzenli tutmak, uyku kalitenizi artırır ve metabolizmanızı destekler. Düzenli bir rutin, vücudun biyolojik saatini dengede tutar, hormon dengesini korur ve enerji seviyenizi yükseltir. Sosyal yaşamı aktif tutmak, sadece fiziksel sağlık için değil, zihinsel canlılık ve motivasyon için de vazgeçilmezdir. Unutmayın, yaşlılıkta aktif kalmak, sadece egzersiz yapmak veya doğru beslenmekle sınırlı değildir. Sosyal yaşamınızı ve günlük aktivitelerinizi bilinçli bir şekilde canlı tutmak, sarkopeniye karşı güçlü bir koruyucu kalkan oluşturur.
Kendinizi hem sosyal hem fiziksel olarak meşgul tutmak kas kaybını yavaşlatır, ruh sağlığınızı güçlendirir ve yaşla birlikte enerjinizi ve yaşam kalitenizi artırır. Bu yüzden günlük yaşamınızda hem bedeninizi hem de sosyal bağlarınızı ihmal etmeyin. Aktif ve enerjik bir yaşam, sağlıklı kaslarınızın en büyük destekçisidir. Sevgili izleyiciler, bu videomuzda yaşlılarda sarkopeniyi engellemenin yollarını detaylı şekilde ele aldık. Düzenli uyku, dengeli beslenme, doğru egzersizler, yeterli protein ve vitamin takviyeleri, stres yönetimi, tıbbi kontroller ve hormon takibini sürdürmek ile aktif ve sosyal bir yaşamın kas kaybını yavaşlattığını öğrendik. Her bir yöntemin hem kas sağlığınızı korumak hem de genel yaşam kalitenizi artırmak için ne kadar önemli olduğunu vurguladık. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız bizler için çok değerli. Sizden gelen geri bildirimler sayesinde içeriklerimizi daha faydalı ve ilgi çekici hale getirebiliyoruz. Unutmayın, yaşla birlikte sağlığınızı korumak ve kas kaybını önlemek için küçük ama bilinçli adımlar büyük fark yaratır. Günlük yaşamınızda kendinize iyi bakın, hareketli ve aktif kalın. Sağlıklı, bilinçli ve mutlu bir yaşam için bizimle kalın.